Sayın Profesör Doktor Ruhat Yaşar, Savaş Ortamında Göç ve Aile İlişkileri Suriye Örneği başlıklı bir sunum yapacak. Hoş geldiniz hocam. Sempozyuma Zoom üzerinden katılacak Sayın Yaşar. yirmi dakikanız var, buyurun lütfen.
Öncelikle hazırına saygılarımı iletiyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi efendim ben e, mülteci ailesi e, ve Suriye örneği üzerinde Suriyeli ailelerin bu savaş ve göç deneyimlerini, e, onların aile işlevselliği, e, ailenin yaşamış aile ilişkileri, aile yapısında ne tür değişiklikler e, yapabileceği ya da yaptığı konusunda bir e, çalışma e, yapmaya çalıştım. Burada aslında bir mülteci ailesinden bahsedilebilir mi? Yani bir gecekondu aile tipi gibi acaba bir mülteci ailesi tipinden bahsedilebilir mi? Ailenin işlevsel özellikleri ne kadar acaba işe yarıyor? Aile yapısı çözülmekte midir yoksa güçlenmekte midir? Gibi soruları aslında bir araştırma üzerinde takip etmeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim, Suriye'de Türkiye Gerçek Mülteci Hikayeleri diye bir kitabım var. Buradaki çalışmalardan Suriyeli ailelerle yapmış olduğumuz mülakatlarda orada ailelere ilişkin bir takım gözlemlerim oldu. Yani buradaki verilerin bir kısmı aslında oradaki gözlemlere dayanıyor. Tabii bir kere göç ve zorunlu göç kavramının ayrı olduğunu biliyoruz. Göçte bir aile reisi ya da aileden seçilen birisi önce gider, hazırlar ortamı ama zorunlu göçte benim gözlemlediğim bazen aile reisinin savaş ortamında kaldığını, aileden birilerinin savaş ortamında kaldığını ama ailesini buraya gönderdiğini, eşlik etmenin de bir geniş aile formatında karşılandığına şahit oldum. Ama açıkça konuşmak gerekirse Suriyeli insanlar da bu kavramı sevmiyorlar. Misafirlik çünkü onlarda geçicilik hissettiriyor. Haklar konusunda belirsizlik taşıyor. O yüzden bu kavramı çok da sevmiyorlar. Ama ben sonunda ister mülteci diyeyim, ister sığınmacı diyeyim, hep aynı mazlum insanlardan bahsettiğimi paylaşmak istiyorum. Uluslararası Göç Örgütü bunu bir fiziki hareketlilik olarak değerlendiriyor. Ama biz biliyoruz ki sadece fiziki değil, aynı zamanda bir zihniyetin, bir değerler dünyasının, hatta duyguların bir yolculuğunu içerir. En başta aile gibi düzeni çağrıştıran, stabiliteyi, sürekliliği içeren bir kurumu daha fazla etkiliyor. Yani tek başınıza olsanız işte çıkar gidersiniz ama aile olunca durum farklı oluyor. Şimdi sanayileşme, endüstrileşme biliyorsunuz aynı zamanda sosyoloji tarihidir ve göç aynı zamanda bize aile yapısında geniş aileden demokratik aileye geçişin ya da aile içi ilişkilerin nasıl dönüştüğüne ait takım bize bilgiler sunmaktadır. Burada da bizler Suriyelilerin büyük ölçüde kırsal kökenli olarak Türkiye'de bulunanların bu deneyimi Türkiye'de yaşayacaklarını ve bu e, kentleşme sürecinde karşılaştıkları yeni ortamda aslında bu deneyimi deneyimleyeceklerdir. Coğrafyamızda yaşanan çoğu sorunlar, bu tür zorunlu göçler açıkçası e, sömürgeciliğe, bu anlayışa bağlı sorunlardır ve burada çıkan çatışmalar, darbeler, otoriter yönetimler, otoriter rejimler aslında bizim yaşadığımız bu travmanın arkasındaki gerçek aktörlerdir. O yüzden zaman zaman ben uluslararası kurumların, mazlumların bu kurumlar var olsun diye oluşturulduğunu neredeyse düşünürüm. Ve Suriye'de yaşananlar da aslında tam anlamıyla bunu ifade etmektedir. Bunu şunun için paylaştım aslında. Bu baştan beri yanlış yaptığımız bir husustur. Bu bir iç savaş değildir. Bu bir savaş da değildir. Bu bir soykırım. Eğer biz uluslararası hukuka en başından itibaren bunu bir soykırım olarak kazımış olsaydık buradaki sorunlar bu şekilde sürmeyecekti. Bu bir soykırımdır. Bu insanlar ülkelerinden kaçmamışlardır, kovulmuşlardır, kitlesel katliama uğramışlardır. Ve dolayısıyla bu soykırımın aslında başka varoluşsal bir takım kaygıları beraberinde taşıdığını anlamak lazım. Bir aile olarak sizin yaşadığınız travma ayrı bir şeydir. Ama sizin ailenizin de ait olduğu koca bir toplumun yaşamış olduğu dağılma varoluşsal bir travmadır. Toplumu bir büyük bir aile olarak düşündüğümüzde Suriye toplumu da aslında bu metafor üzerinden düşünüldüğünde sadece bir aile değil, toplumsal bir bütünlüğün dağılması, bunun da daha geniş bir travma anlamına geldiği e, şeklinde anlaşılmalı. Yani burada devletin baba, işte vatanın ana, toplumun bir aile olarak düşünüldüğü metaforundan hareket edersek aslında yaşanan bu e, travmanın e, aileler üzerinde herhangi bir ailenin yaşadığı travmanın üstüne daha ciddi bir varoluşsal kaygı eklediğini ben paylaşmak istiyorum. Suriye'de yarı yarıya neredeyse bir kent ve kırsal şey ayrımı var. Ama Suriye toplumunun ekonomik şeyine baktığımızda işte sahip olduğu gayri safi milli hasıladaki kişi başı şeyle gelirle iki bin dolar civarındaki gelirle aslında sınırda yaşayan bir e, toplum olduğunu görmekteyiz. Ve burada tarımsal üretimin e, bu ekonomi içerisindeki payına baktığımızda da aile profilinin az çok nasıl bir aile profili olduğunu tahmin edebiliriz. Yani bu ailelerin ki Türkiye daha çok kuzeyden göç aldı ve kuzey tarımsal alanın olduğu, daha çok eğitim düzeyinin düşük ve e, kırsal özellikle, ataerkil özellikle ailelerin yoğunluklu olduğu bir e, yerde. Dolayısıyla bu şeyi, bu ön bilgiyi biz Suriyeli ailesini düşünürken hep arka planda bilmemiz lazım. Suriye nüfusunun yaş ve cinsiyet dağılımı zaten çok ciddi anlamda genç, yani yaşlı nüfusun az olduğu bir e, yapıdadır. Bu yükün ağırlığını gösteriyor aynı zamanda. Yani düşünün ki nüfusun yüzde kırk sekizi yirmi yaş altında ve çalışma yaşı, yani altmış dört yaş ile yirmi yaş üstündeki nüfusta geriye kalan nüfusun önemli bir kısmını, yüzde dört beş gibi de yaşlı nüfus. Türkiye'deki mültecilerin şeylerine baktığımızda, oranlarına baktığımızda da burada kadın ve çocukların yaklaşık iki buçuk milyon gibi çok ciddi bir rakamı temsil ettiklerini anlamak lazım. Türkiye'deki Suriyeli göçmen ailesinin aynı zamanda ne kadar rehberliğe muhtaç olduğunu, yani ne kadar yönlendirmeye açık olduğunu, ne kadar tehlikeye açık olduğunu da bize anlatan bir durum bu. Demografik açıdan Suriye yükselen bir nüfus. Yani e, hızla artan bir nüfusa sahip. Buradaki nüfusun yıllar içerisindeki dağılımına baktığımızda bunu görmemek mümkün değil. Ve e, genel doğurganlık oranlarına baktığımızda ya da doğurganlık hızına baktığımızda da mesela Türkiye ile bunu kabaca e, kıyasladığımızda bunun, yani kaba doğum hızının iki bin beş yılında binde otuz beş, Türkiye'de ise kaba doğum hızının binde on sekiz olduğunu görüyoruz. Yani e, ne demek bu? Bin tane kadın başına yapılan doğum sayısını ifade ediyor. iki bin on sekiz yılında arkadaşlar bu sayı binde kırk iki, Türkiye'deki rakam ise üç puanlık düşüşte binde on beş nokta üç. Şimdi burada bunu yanlış anlaşılmasın, böyle bir kıyası şey gibi değerlendirmek için söylemiyorum. Yani bu nüfusun artışını eleştirmek ya da şey gibi bir de derdim yok. Öyle bir mevzu için söylemiyorum. E, bu aslında rehberlik edilesi bir nüfusun nasıl gelmekte olduğunu bize söylüyor. Yani ailenin e, yaş e, diliminin ne kadar düşük olduğunu, bunun eğitimden tutun da sağlıktan diğer hizmetlere kadar aslında çok ciddi anlamda bir fedakarlığı gerektirdiğini anlamamız gerektiği için ifade etmek istiyorum. Suriyeli insanların genelde rızkı Allah verir inancında olduklarını ve Şafii mezhebinin doğum kontrolü konusunda biraz katı olduğunu ve genel anlamda da bu konuda, yani doğum kontrolü konusunda yüzde kırk kırk beş gibi bir oranın buna itibar ettiğini, geriye kalanın itibar etmediği konusunda veriler görülmekte. Arka planında kırsal ve ataerkil yapının olması da çocuk sayısının e, beklentisinin yüksekliği konusunda bir fikir verecekti. Fakat şunu hemen paylaşmam lazım. Eldeki verilerin bunun düşme eğiliminde olduğunu göstermektedir. Dikkate alınması gereken bir veri diye düşünüyorum ben. Aslında kentleşme, Eğitim ve biliyorsunuz endüstriyel üretimin olduğu ortamlarda özellikle geniş aileden uzaklaştıkça çocuk sayılarının düştüğünü ve bunun ailene küçülme, aile büyüklüğüne küçülme şeklinde karşımıza çıktığını biliyoruz. Bazen mülteci gruplarda evlilik neredeyse ekmek kadar önemli. Onu açık söylemem lazım. Yani evliliği çok çok önemsiyorlar. Ee, ve evlilikte kimle evlilik yapmaları gerektiği konusunda da bir şeyleri var. Kendi akraba, kendi etnisitesinden olan insanlarla evlilik konusunda bir vurguları var. Bunu anlamak lazım. Daha önce de ifade ettiğim gibi ataerkil yapının böyle bir şeyi var ama kırsal alanda böyle bir ağırlığın olduğunu biliyoruz. Yani akraba evliliği, içeriden evlilik şeklinde bir ağırlığın olduğunu biliyoruz. Ben de elimde on ilin verilerine ilişkin, yani kampların olduğu, on ilin olduğu şehirlere ait evlenme ve boşanma sayıları var. iki bin on iki yılında doksan sekiz bine karşılık on iki bin boşanma var. Yani doksan sekiz bin altı yüz evliliğe karşılık on iki bin yedi yüz boşanma var. iki bin on beşe geldiğinde bu evliliğin neredeyse azaldığı, mesela iki bin on beş yılında üç yıl aradan geçmesine rağmen yine sayının doksan, doksan dört bin yedi yüz seksen iki olduğunu, boşanmanın ise yükseldiğini görüyoruz. Yani on iki binden on dört bin yedi yüze çıktığını görüyoruz. on dört bin yüz altmışa çıktığını görüyoruz. Bunu çeşitli şekillerde yorumlamak elbette ki mümkündür. Yani işte gençlerin yurt dışına çıkması vesaire ya da evliliğin zorlaşması, yoksulluk gibi evlilik yapmadaki bir takım engeller. Ama birazdan açıklayacağım. Buna ilişkin kültürel bir bariyer de aslında bu, bu insanların evliliği konusunda bir zorluğu beraberinde getirecektir. Yani evlenememe ihtimali olan gençlerden bahsedersek yarın şaşırmayalım. Evlenme ve boşanma hızlarına baktığımızda Türkiye ile ben bir kıyas yapmıştım burada. Ee, iki bin beşte binde dokuz evlenme, dokuz nokta dokuz, on diyelim. Boşanma hızı bizde binde bir. Ama iki bin on yılına geldiğinde bu sayı on bir nokta, yani şey evlenme on bir nokta sıfır, hemen hemen aynı bir puan artmış. Ama boşanmada bir nokta dört gibi bir artış var. Bu pardon bu Suriyelilerin oranıydı. Yani e, şeyde boşanmalarında bir artış olduğunu burada ifade etmem lazım. Türkiye'lilerle yaptıkları evliliklere baktığımızda üç yüz yirmi iki tane kadın evlilik yapmış. iki bin on beş yılında bu sayı iki yüz kırk bir erkek, üç bin beş yüz kırk altı kadın. Yani e, farklı şeylerle yapılan evlilikler, yani Türk kökenlerle işte Suriye kökenler arasında. iki bin yirmi bir yılında bu rakam iki yüz kırk birden sekiz yüze çıkıyor bayanlarda. Kadınlarda ise üç bin beş yüzden üç bin altı yüz şeye, üç bin altı yüze yükseliyor. Bu artış aslında neredeyse üç katı bir artış şeyde, yani, e, yıllara göre bakıldığında beş yılda bir bu şeyin artışın olduğunu gözlemlemekteyiz. Bunu sosyal uyum bağlamında yorumlamak belki erken olabilir ama en azından bunun ipucu burada gözüküyor. Tabii bunlar içerisinde en sıkıntılı hususlardan bir tanesi erken evlilik. Yani çocukların adolesan dediğimiz yaşlarda daha erken, hatta çocuk yaşlarda evliliklerine ilişkin veriler var. Bu verilerde azalma olduğunu ifade etmem lazım. Yani ilk baştakiyle şimdiki arasında bir fark var. Birleşmiş Milletler'in iki bin bir verileri arkadaşlar, on beş on dokuz yaş arasındaki şeyde kızlarda yüzde on birinin evli, boşanmış ya da dul olduğunu düşünüyor. Yani bu sayının yüzde on bir civarında olduğunu söylüyor. Fakat bizde Hacettepe'nin yaptığı bir çalışmada yirmi beş kırk dokuz yaşlarındaki Suriyeli göçmen kadınların yüzde otuz sekizinin on sekiz yaşına kadar, yüzde elli beşini yirmi yaşına kadar ve yüzde on ikisinin de on beşinden önce, on beş yaşından önce evlendiğini ifade ediyor. Yani bu rakam daha yüksek ifade edilmektedir. Fakat dediğim gibi bunun, yani bu şeyin düştüğüne ilişkin bir veri de açıkçası elimde bulunmakta. Yani erken evlilik konusunda Suriyelilerin erken evlendirme konusunda, çocuklar erken evlendirme konusunda binde kırk ikiden binde on beşe düşen bir verisi var elimde. Onu paylaşamadım. Suriyeli ailesinde ailenin işlevselliği konusunda bir sıkıntı var, sorun var. Babalığın çözümüne, çözülüşüne ilişkin gözlemler var. Yani babanın çocuklaşması, çocuğun yetişkinleşmesi diyebileceğimiz bir şey var. Bunu genellemiyorum ama bu, bu şeyin olduğu, bu gözlemin olduğu aileler var. Çocukların Türkçe bildiği, babanın onun tercümanlığı aracılığıyla işte işini kotardığı, ya her yerde çocuğunun deyim yerindeyse yönlendirmesine açık bir baba figürünü düşünün. Geniş ailede kırılma olduğu için aile içerisinde dededen babaya, dededen çocuklara aktarılan dini eğitim Suriye'de çok önemliydi. Bunda bir kırılma olduğunu görmek lazım. Nitekim Suriye'de aile, din daha çok aile üzerinden verilen bir eğitimdi. Ve bunun bir sorun olarak Suriyeli ailelerde algılandığını görüyoruz. Evlilik başta olmak üzere kararlarda aile büyüklerinin kararlara, yani bazen amca dayının katıldığı, amcanın daha çok katıldığı, dedenin katıldığı kararlara artık bu geniş aile formatından çıkıldığı için çok fazla buna başvuramadıkları anlaşılıyor. Ve bu anlamda büyüklerin otoritesinde, statüsünde bir düşmenin olduğunu ifade etmek lazım. Suriyeli ailelerin biçimsel görünümünde bir değişme var. Onu paylaşmak lazım. Çok sayıda aile bir arada yaşayarak, yani geniş ailenin de ötesinde bir aile formatında yaşıyorlar. Birçok evde üç beş aile birlikte yaşıyorlar.
Belki beş aile fazla olur ama yani otuz beş kişinin bir arada yaşadığı evler var, dar evler var. Burada yeniden aileleşme dediğim benim bir durum söz konusu. Yani baba kim, işte otorite kim vesaire. Burada ekonomik zorlukla başa çıkmak için böyle bir eşli aile dediğimiz bir pozisyonu strateji olarak kullanıyorlar. İşte durumu iyi olan kopuyor, bir başkası geliyor vesaire. Durumu kötü olanlar işte aynı ocaktan yemek yemek için buna tahammül ediyorlar. Bu bizim mahremiyet başta olmak üzere Suriyeli ailesine ilişkin değerlerde bir sarsıntı anlamına gelebilir. Ve en çok sorunlardan bir tanesi sahipsiz çocuklar. Yani mesela gidiyorsunuz, bu çocuk kimin diyorsunuz. İşte benim diyor kardeşimin çocuğu. Kardeşi nerede? O öldü. Çocuğa ben bakıyorum. Ailesi öldü. Yani kendi çocuğu olmadığı halde böyle sahipsiz çocuklara bakan yakın akrabalarının çocukları kendisinde olan ailelere ben rastladım. Bu da bize yani özellikle yetimler konusunda yeniden düşünmemiz gerektiğini ifade ediyor. Çünkü yirmi dört bin bir yetim sayısından bahsediliyor. Pardon, yirmi dört bin çocuğun hayatını kaybettiğini ve bunların içerisinde şey, ebeveynlerini kaybeden çok sayıda çocuğun da yüzde yetmiş altısının babasını, yüzde yirmi beşinin de annesini kaybettiğini biliyoruz. Yani sayı az değil. Kimle evleneceklerine ilişkin de biraz önce bahsettiğim kimin kimle evleneceğine ilişkin asıl bariyeri oluşturuyor. Yani kimle evleneceksiniz? O sizin aslında şerefinizle ilgili bir şey. Dolayısıyla kadın cinselliğinin kontrolü üzerinden tahmin edersiniz ki bu geliyor. Kimle evleneceğinin belirlen, kimle evleneceğinin şey yapılması çok önem taşıyor. O yüzden akraba içerisinden evlilik gerçekleştiriyorlar. Risk almıyorlar yani. Ama burada muhafazakar, homojen bir aileyi düşünün. Burada yetişmiş çocukların, yani flörtü bilmiyorlar ya da böyle bir deneyimleri yok. Aile buna açık değil. Şimdi bu, bu dağılmış, böyle bir yapı dağılmış, böyle bir şey yok. Peki nasıl yapıyorlar? Sanal alem üzerinden akraba çocukları birbirleriyle görüştürülüyor. Bu şekilde bir evlilik modeli ortaya koymaya çalışıyorlar. Ama evlenme konusunda, evlilikleri konusunda ciddi sıkıntılar var. Evlenememe şeyler var. Bazen Suriye'den gidip kız alma, Suriye'den tekrar Suriye'deki bir aile şeyinden ya da mesela Ürdün'den evlenemeyen birisini gördüm. Yani oradaki e, dağılmış bir ailenin oradaki şeyinden, e, kızlarından gidip evlenen bir genç var. E, Suriye ailesi aile ilişkilerinden aile biçimine, aile yapısından aile değerlerine kadar ciddi anlamda test oluyor. Teşekkür ediyorum ben. Hazırına saygılarımı iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Organizasyonda emeği diyorum efendim.